Gel. Gel baba otur. Yavaş.
Hale bak. Kızım orada can çekişiyor. Torunum annesinin karnında. Daha doğmadan. Ben burada.
Ya baba. Biraz sabır be. Bak gözünü seveyim. Daha kaç saat oldu ki?
Orada olmam lazım benim. Yanlarında olmam lazım. Ayla, Ali, Pınar. Hepsi perişan onların. Kızım uyanınca orada olmam lazım benim. Böyle elim kolum bağlı burada. Delireceğim burada, delireceğim ben burada.
Delir baba. Beraber delirelim ha? Olacak mı bir faydası? Bak, ilacını alman lazım hadi.
İstemiyorum, bırak.
Baba, öyle şey yok kusura bakma. Bak, sana burada bir halt olursa beni oyacaklar yukarıda. Müdürü, doktoru, senin ekip. Herkes sırada bekliyor. Allah aşkına, hadi uğraştırma beni. İç ilacını, al. Hah, hadi.
İşte şimdi rahat bırak beni hadi.
Şifa olsun.